Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bayram için hazır yufkadan misafirlerinizin bayılarak yiyeceği çıtır çıtır baklava tarifimi paylaşacağım. İlk olarak baklavamın şerbetini hazırlıyorum. üç su bardağı toz şeker ve dört su bardağı su ekleyeceğim. Ve kaynayana kadar orta ateşte pişireceğim. Şerbetim kaynamaya başladı. İçerisine bir dilim limon atıyorum. üç dört damla daha ekleyeceğim. Ve on beş dakika bu şekilde kaynayacak. Daha sonra altını kapatacağım. Şimdi baklavamın içine yalancı kaymağımı yapıyorum. Bu kaymak gerçek kaymak kadar lezzet veriyor. Hem de baklavamızın içi daha dolu dolu oluyor. Şimdi yarım su bardağı irmik, iki su bardağı kadar da süt ekliyorum içine. Orta ateşte kaynayıp kıvam alana kadar pişireceğim. Evet, kaymağım pişti, koyu bir kıvam aldı. Şimdi soğuması için kabıma alacağım. Siz isterseniz baklavanızı sadece cevizli de yapabilirsiniz. Şimdi baklavamın yufkasını ıslatmak için bir paket margarini tavama aldım. Komple eriyecek bu margarin ama kaynayıp pişmemesi gerekiyor. Eridiğinde altını kapatacağım. Margarinim tamamen eridi, altını kapattım. İçerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Şimdi ilk kat yufkamı tezgahıma serdim. Ben bir paket baklavalık yufka kullanıyorum. sekiz yüz gram. Şimdi yufkamızın her yerini güzelce yağlayacağım. Yufkayı iyi yağlamak önemli. Çünkü ne kadar iyi ıslanırsa büzüştürmesi o kadar kolay oluyor. Şimdi ikinci kat yufkam üzerine seriyorum. Bunu da aynı şekilde yağlayacağım. Şimdi ikinci katımı da güzelce yağladım. Şu şekilde iki üç parça olarak katlayacağım yufkamı.
Şimdi birer kaşık kadar cevizimi ekliyorum. Ben bu şekilde beş parça olarak ayarladım. Şimdi kaymağımı da üzerine ekliyorum. Şimdi iki kenarını içe doğru katlayacağım. Parmağımla bu şekilde iki kenarından sıkarak büzüştüreceğim. Şimdi bir bıçak yardımıyla büzüştürdüğüm yerlerden kesiyorum. Ters çeviriyorum. Şekli böyle üste geliyor. Kenarlarından iyice büzüştürdükten sonra tepsime alıyorum. Arkadaşlar sizlere göstermek için hemen ilk tepsimi pişireceğim. Dizdim. Şimdi her baklavanın üzerine yaklaşık birer kaşık kadar kalan yağımdan ekliyorum.
Hepsini yağladım. Şimdi yüz yetmiş beş derece fırında kızarana kadar pişireceğim. Baklavalarım güzelce kızardı. İlk sıcaklığı çıktı. Şimdi soğuyan şerbetimi ekleyeceğim. Baklavalarım şerbetini çekti. Şimdi gerçekten çok güzel oldu, çıtır çıtır. Size de göstermek istiyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi bayramlar. Sağlıcakla kalın.